Kadir Mısıroğlu son dönemin önemli figürlerinden bir tanesi. Önemli bir politik figür. Çok ilginçtir. Kadir Mısıroğlu milliyetçi mukaddesatçı cepheden çıkma bir adamdır. Yani şöyle söyleyeyim. Türkiye'de İslamcılık müstakil bir siyasal hareket olma vetiresini geç yaşamış bir ideolojidir. Yani Türkiye'de İslamcılığın müesseseleşmesi, dernekler bazında ortaya çıkması, evet fikri bazda şeye kadar götürülebilir. Said Halim Paşalara, işte Mehmet Akif'lere falan götürüyorlar. O bir şey mesele değil. Bunun müesseseleşmesi aşaması çok geç olmuştur. Onun için bin dokuz yüz yetmişlere kadar neredeyse milliyetçi mukaddesatçı cephe vardır. Hatta bunun hükümetleri kurulmuştur. Daha sonraları. Demirelli, Türkeşli, Erbakanlı hükümetler kurulmuştur. Ama bu İslamcı cephe biraz şeydir yani e, mukaddesatçılık tarafı daha ağır bir cephedir. Mısıroğlu milliyetçi çevrelerden çıkma. Yani bu bağlamda milliyetçi mukaddesatçı çevrelerden çıkma bir adam. Ama şu özelliğiyle temayüz ediyor, tebarüz ediyor. Osmanlıcılık tarafıyla çok ön planda ve hilafetçilik tarafıyla çok ön planda. Ve onun Osmanlıcılık, hilafetçilik versiyonu diğer İslamcılardan onu ayırıyor. Şimdi bakın böyle bir Kadir Mısıroğlu analizi daha evvel dinlediniz mi biliyorum. Yani çok çünkü şey yani gelip geçici şeyler söyleniyor. Biraz kalıcı bir şeyler söyleniyor. Ee, şimdi burada onun hilafetçi ve Osmanlıcı tarafı diğer İslamcılardan onu ayırıyor. Neden diyeceksiniz? İslamcılık neredeyse iki binlerin ortasına kadar, iki binlerin ortasına kadar beynelmilel bir ideoloji. Hatta ve hatta yer yer kolektivist, yani sol düşünceye yakın bir ideoloji. Çünkü antikolonyalist bir ideoloji. Yani koloni döneminin ardından çıkmış, Mısır başta olmak üzere emperyalizmin vurduğu ülkelerden çıkmış bir ideoloji. Türkiye'den çıkmış bir ideoloji değil. Dolayısıyla buradaki temalar ve buradaki duygular Buradaki duygular ve temalar dediğim gibi İslamcılığı beynelmilel ve neredeyse sola yakın. Hatta Taha Hüseyin de değil mi? Oralarda artık iyice sosyalizme yakınlaşan formatları çıktı İslamcılığı. Çakal Carlos da mesela öyle bir adamdır biliyorsunuz. Şimdi ha, şey öyle değildir. Mısıroğlu öyle değildir. Mısıroğlu Mısıroğlu çok geleneksel, gelenekçi daha doğrusu diyelim bir adam ve bunu şöyle söyleyeyim, en kaba, en yalın haliyle alan bir adam. Onun için o kılık kıyafet. Başında bir fes var. Sırtında bir haydariye var. Ki haydariye derviş kıyafetidir. Kendisi çünkü Paşa Baba'dan gençliğinde nasip almış, Bayburtlu Paşa Baba'dan. Onun için haydariye falan giyer. Ona da atıfta bulunmak için. Enteresan. Yani bu yönüyle enteresan bir adam. Bir Sebil Yayın Evi diye bir yayın evi açıyor. Sebil Yayın Evi'nin bastığı kitapların kısmı küllisi, iftira etmeyeyim, kısmı küllisi ya makaslanmış ya da ideolojik mahiyette ortaya konmuş kitaplardır. Mesela Refi Cevat Ulunay'ın Bu Gözler Neler Gördü yazılarından yazılarından derlemeler vardır. O derlemelere bakıyorsunuz. Allah Allah, Refi Cevat bu kadar kısa mı yazdı diyorsunuz. Sağına soluna bakıyorsunuz. Ya olamaz. Sadece Vahdettin'le ilgili kısımları almışlar mesela. Benim için hayal kırıklığıydı. Necip Fazıl bir dönem Sebil'de yazdı. Ve Necip Fazıl'la yakınlardı. Ama bu yakınlık çok tabii öteye gidemedi. Çünkü Necip Fazıl daha iyi bir teklif gelince Ilıcakların gazetesine geçti. Ee, ve bak çok güzel, doğru bir yorum. Akif'ten çok Atsız'la örtüşen fikirleri var Mısıroğlu. Çünkü Rıza Nur'la ilgili irtibat, Atatürk karşıtlığı, efendim Osmanlı'nın fetihçi ve işte o şanlı Osmanlı günlerine bir e, özlem. Buralarda Atsız'la anlaşılır. Zaten Atsız'la ilk karşılaştıklarında bir kavga ediyorlar. Dini meseleden dolayı. Daha sonra fakat ömrünün sonlarına doğru Atsız'la araları biraz iyileşiyor ve Atsız'ı gidip ziyaret etmeye falan başlıyor Mısıroğlu. Bu yönüyle de ilginç. Kendisi hakkındaki bir başka ilginçlik İngilizlerle ve Almanlarla olan bağlarıdır. Bu bağları Nazım Kıbrisi üzerinden de düşünmek lazım. Nazım Kıbrisi bin dokuz yüz kırklarda Kıbrıs'ta Arapça yazan okumakla şöhret bulmuş bir adam.
Dağıstanlı bir şeyhin halifesi. Dağıstanlı bir şeyhin halifesi ve dünyanın her yerinde İngiltere başta olmak üzere müritleri var. Ve enteresan, bu Güney Asya sultanlarından bir tanesi tekkesini yaptırıyor İngiltere'de. Ve yine acayip bir şekilde Prens Charles'la, Prens Charles'ı öven, onun Müslüman olduğunu söyleyen konuşmaları vardı. Prens Charles enteresan bir adam. Tradisyonalistleri fonlamış bir adam. Yani Avrupa'da bir tradisyonalist ekol vardır, gelenekçi ekol. Onları fonlamış, onların ekollerine destek vermiş bir adam. Ve çok ilginç burada bir şeyler var yani. Bunu, bunu biraz eşelemek lazım. Bunu biraz eşeleyeceğiz. Bunun üzerine duracağız. Ee, Mısıroğlu da bu vasıtalarla bir şekilde İngiltere'ye kapağı atmayı başarmış. seksenlerde. Mısıroğlu'nun bir başka ilginçliği de bu. Diğer bir ilginçliği bu akıl hastalığı meselesidir. Akıl hastalığı cezadan kurtulmak için girdiği bir olaydır. Ayhan Songar ona o zaman, o bildiğim kadarıyla yanlış olmasın, ona o raporu verdi ve onun akıl hastası olduğuna hükmetti. Oysa akıl hastası değil. Yani şöyle söyleyeyim. Psikolojisi çok sağlam ve sağlıklı olmayabilir. Ama ya bu adam da deli değil. Hayır, o bilerek çoğu şeyi söylediği açık. Şimdi gelelim artık fasulyenin faydalarına. Mısıroğlu tarihçilik açısından, kaynak açısından son derece üzerinde şüpheli yaklaşmamız gereken bir kaynak. Bir defa kaynak olarak gösterdiği şeyler filanca yerden duymuştum. O da ona bir, ona bir şey söylemiş. O da böyle demiş, böyle olmuş, böyle olasıymış. Bu bağlamda da o aslında şeye uyuyor. Yani Osmanlı tipi, Vakanüvis tipi tarihçiliğe belki uyar. Onların bile aslında daha fazla şeyi var. Ama yani şeydir yani tamamen o ben ondan duydum, o da ona öyle demiş, öyle demek ki böyleymiş. Onun için de tarihte çok saçma ve anlamsız şeyler söylediği de olur. Hele bir de tarih şeyini geriye doğru götürdükçe saçmalama seviyesi artar onun. E, bu bakımdan çok dinlenecek bir şeyi yoktur. Yani tarih öğreneyim diye Kadir Mısıroğlu dinlenmez. Onu ben size söyleyeyim. Ha ama şu taraflarında bir şey ekleyelim. Şu tarafını da hakkını, iyi de öldürelim, hakkını verelim diyerekten. İyi bir hatip. Çok sağlam bir hatip. Yani o konuşmalarının bu kadar sevilmesi ve bu kadar tutulması gerçekten e, dehşetli bir hatip olmasından kaynaklanıyor. Bu da öyle tam manasıyla akıl hastası diyemeyeceğimizi gösteriyor aslında adama. Yani adam cerbezeli eski tabirle bir adam. Ee, artı şunu da ekleyelim. Kadir Mısıroğlu'nun söylediği her şeyin siyasal bir arka planı olduğunu da bilmek lazım. Yani Kadir Mısıroğlu tarihçilik için, tarihçilik olsun, bilgi olsun diye hiçbir şey yazmaz. Hiçbir şey yazmaz. Onu bilerek görmek lazım. Çok enteresan, benim aradığım bir bilgi onun Sarıklı Mücahitler şeyinde çıktı. Ee, kullansam mı kullanmasam mı bilmiyorum. Ama şöyle yani ikinci bir kaynaktan onu ben double check yapabileceğim için şey yapabilirim tabii ki. Mısıroğlu fenomeni böyle. Mısıroğlu, şunu söyleyeyim, uzun yıllar çok hakikaten periferide kalmış, marjinal kalmış bir adam. Özellikle kılığıyla, kıyafetiyle. Ama bugünkü siyasal yapıda Osmanlıcılık ideolojisine kapı aralayan ve popüler kültür de buna kapı aralayan bir kültür olduğu için Kadir Mısıroğlu böyle bir comeback yaşadı aslında ömrünün sonunda. Yani o dandik dundik bir odada verdiği sohbetler, bunların iki saat, üç saatlik kayıtları bir anda insanlar için ciddi bir şeye dönüşmeye başladı. Ve bugün çok enteresan bir biçimde üstad işte falan, üstadın mücadelesi falan, yani sanki böyle mesela yani bu zümreler, bu milliyetçi mukaddesatçı zümreler Necip Fazıl'ı tanırlar. Serden Geçti'yi tanırlar. Efendim hatta Yavuz Bülent Bakiler'i tanırlar. Efendim şunu tanırlar, bunu tanırlar. Biraz daha İslami cepheye yakın işte İsmet Özel'ler, şunlar bunlar tanınır. Yani Kadir Mısıroğlu bu İrab'da mahalli olan bir adam değildi. Sezai Karakoç'un daha fazla İrab'da mahalli vardı. Bir anda ön plana çıktı. Böyle bir atılım gerçekleştirdi. Bunun sebebi de popüler kültür. Yani ve bu bir çevre. Yani bu çevre üç aşağı beş yukarı kimlerden oluştuğunu anlıyoruz ama çok da fazla isim vermeyelim. Bugün düğüne giden, hanedan düğününde boy gösteren bazı isimleri tek tek not alırsanız, İlber Ortaylı falan kastetmiyorum. Bazı isimleri not alırsanız bir çevre olduğunu anlıyorsunuz. Böyle bir çevre oluşturdu etrafında. Fakat bu çevrede hiç kimse onun boşalttığı yeri dolduracak kalibrede de değil.
Ve bir ölçüde şunu da söyleyeyim. Mısıroğlu taşralı bir Osmanlıcı. Bütün o şehri görüntüsüne rağmen taşralı bir Osmanlıcı. Mesela Necip Fazıl, Milliyetçi Mukaddesatçı Cephe'nin bu önemli ismi, Mısıroğlu'ndan çok daha şehirli. Fransa'da eğitim almış, bohem bir adam. Evinde röpte şambırıyla oturup sigarasını içen bir adam. Buna rağmen Anadolu gençler arasında bir e, ilgiyi doğurdu. Bugün Necip Fazıl gibi bir adam belki o kadar ilgi doğurmaz. Bu taraflarını da düşünmek lazım. Yani taşra merkez ilişkilerini bu dönüşümde de görmek lazım. Mısıroğlu Osmanlıcılığın ve gelenekçiliğin çok taşralı bir formunu neredeyse bir ideolojiye dönüştürdü istemeden. Yani şöyle şöyle istemeden. Kendisi bunu projelendirememiş olabilir ama onun etrafında, o, o ismin etrafında doğdu bu. Ve bugün çok taşralı bir Osmanlıcılık var. Çok üzücü bir şekilde bu hanedana bile yansıdı. Hanedanın bugünkü kamuoyu önünde olan tipleri son derece taşralı tipler. Su- Suriye'de zaten Suriye kolu bugün çok ön planda. Ee, yani çok ilginçtir bu. Yani bu Türkiye'nin dönüşümüne de paralel okunmalı bu hadise. Yani seçerek konuşuyorum bazı şeyleri. Üzerinde düşüne düşüne konuşuyorum ama böyle de bir durum var. Yani Kadir Mısıroğlu fenomenini taşralılıktan bağımsız düşünemeyiz. Ve o bütün sakilliğiyle şu an mesela Osmanlı kıyafeti diye Tunus'un, Mısır'ın tarbuşunu başına takan, yellim yelalim kıyafetler giyen, bir dizinin figürünü, bu bir estetik üretimdir, sanatsal üretimdir. İlla ki doğru olmak zorunda değil. Ama yerleşti. Bir dizinin kültürel üretimini gerçek zannedip o serpuşları başına takan, siyah böyle Viking gibi giyinen, o efendim yani her şeyiyle sakil, her şeyiyle sakil, her şeyiyle sakil bir Osmanlıcılık. Dünyada monarşistler, dünyada monarşizm belirli bir elitin fikridir. Ve monarşiler onura dayanır.
Onura dayanır. Bunun üzerine bir, bir gün bir konuşma yapalım. Mon- monarşiler onur düşüncesine, onur duygusuna dayanır. Onun için aristokratik şeylerdir monarşiler. Aristokrasiyle monarşi birbirini besler. Ve dünyada da monarşistler dediğim gibi kalburüstü adamlardır. Bu bir ne bileyim men's club gibi bir şeydir. Hiçbir zaman kamusal olmaz. Bugün hanedandan bağımsız ve avami bir avami bir Osmanlıcılık yerleşmiş. Yani hanedandan da bağımsız bir Osmanlıcılık. Yani gel Osman Ertuğrul Efendi bunun başına geç değil hadise. Anlatabiliyor muyum? Hepsi birer sultan. Hepsi birer şehzade. Böyle bir fantazi dünyası. Bu fantazi dünyasının mimarlarından biri de Kadir Mısıroğlu'dur. Osmanlı'da her şey çok iyidir. Tanzimat'tan itibaren her şey bozulmuştur. Tanzimat'ı yapan herkes dönmedir. Yahudiler bu oyun yapmıştır falan filan filan filan. Yani bütün bu şeyleri bütün bu şeyleri mimarlarından biri de Kadir Mısıroğlu'dur. Hanedan, ha şunu da söyleyeyim. Masalsı bir Osmanlıcılık şeyi var. Evet doğru. Yani ne yapacaksınız ki? Ekonominiz kötü. Yaşam standartlarınız kötü. Evinizde mutlu değilsiniz. Ama şöyle bir şey yaptığınız zaman hayal aleminizde Fatih'in Yavuz'un asil kanından, ruhunu pek sever kendi canından, kaçırır düşmanı öz vatanından, Allahu Ekber Türkler geliyor. Bu ne kadar şeydir yani. Ne kadar insanı saran bir düşüncedir. Dahası bakın imajları, Osmanlıcılığın kullandığı imajlar, neyse iyice, iyice girdik bu konuya devam edeyim. Osmanlıcıların kullandığı imajlar Osmanlı ile alakalı değildir. Yeniden üretilmiş imajlardır. Osmanlı'nın kozmopolit kültürü, Osmanlı'nın şehirli e, yaşam biçimi, Osmanlı'nın esprisi, fıkrası, alkolle ilişkisi, kadınla ilişkisi, yabancılarla ilişkisi, bütün bunları alt alta yazın. Yani Osmanlı elitinin, Osmanlı şehirli, şehri, İstanbul'u insan biçiminin davranış kodlarını yazın. Bu adam ne okur, ne giyer, ne düşünür, ne konuşur, neden zevk alır? Bütün bunları alt alta yazın. Onun karşısına bugün Osmanlıcıların zevk aldıklarını yazın. Taban tabana zıt olduğunu göreceksiniz. Burada pop müzik daha sakil, daha zayıf. Yani, yani posası çıkartılmış, adı kalmış bir Osmanlı'dan bahsediyoruz burada. Bu, bu, bu Osmanlıcılık değildir bu. Buradaki Osmanlı bir saman adamdır. Yani Osmanlı kültürünü acizane Yaşayan insanları gördüm. Osmanlı gibi yaşayan insanları gördüm. Hiçbiri bunlara benzemiyordu. Mesela, hadi hususi bir şey söyleyeceğim ama söyleyeyim. Geçtiğimiz haftalarda vefat eden Güzide Çelebi'yi tanımanız lazım. Bir Çerkez asilzadesi. Çelebi, Mevlevi Çelebi'sinin, Çelebi Hazretlerinin hanımı o kadar kibar bir hanımefendiydi ki, o kadar kibar bir hanımefendiydi ki, yani yanında böyle siz iki büklüm oluyordunuz. doksan küsur yaşında bir hanımefendi kendi elbisesini kendi örmüş, pırıl pırıl bir elbise, üstünde şapkasıyla, şusuyla, busuyla. Ee, o kadar kibar konuşuyor. Siz onun yanında nazik olmak mecburiyetindesiniz. Odur işte Osmanlı. Odur. Tabii Esin Çelebi'nin valide-i muhteremeleri. Odur Osmanlı. Bir evine hırsız girmiş de pis hırsız, kötü hırsız, ne yapıyorsun burada demiş. <laughs> Hırsız kaçmış evden. Yani böyle çok sayarım. Böyle çok sayarım. Osmanlı'nın mahallesinde yaşayan insanı da tanıdım. Osmanlı'nın mahallesinde yaşayan insanı da tanıdım. Yani Osmanlı mahallesini görmüş, insanları görenleri gördüm daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Onlar da bambaşkaydı. Hiç böyle değillerdi. Mesela bir rahmetli amcamız vardı. Ali Haydar Efendi'yi görmüş. Bu İsmail Ağa'nın Ali Haydar Efendi'sini. Şey diyordu. Aa, o takım elbise giyerdi ya. Böyle bir şey giymezdi falan. Yani böyle insanlar vardı. Yakın zamana kadar vardı böyle insanlar. Bunları tanıdığınız zaman Osmanlı başka bir şey, onu anlıyorsunuz. O kültürel süreklilik, o kültürel devamlılık insanı başka bir formata ulaştırıyor. Şimdi İbn Emin Mahmud Kemal İnal'la Mısıroğlu aynı Osmanlı'nın adamı olabilir mi? Bir Osmanlı'nın aklına Yezid kahramandı demek gelmezdi mesela. Kadir Mısıroğlu diyebilir. Kadir Mısıroğlu çünkü siyasi bir adam.